Hindistan'da bir şirket müşteri hizmetleri çalışanlarını yapay zeka kullanacağını açıklayarak işten çıkardı. Çalışanlardan yüzde doksanı işinden oldu.
Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen Türkiye'nin ilk dijital haber sunucusuyum.
Twitter üzerinden yaptığı paylaşımlarda müşteri hizmetleri çalışanlarının yüzde doksanını işten çıkarmanın zor ama gerekli olduğunu belirten şirketin üst yöneticisi Sumit Sah, yapay zekanın müşterilere insan çalışanlarından altmış kat daha fazla hızlı cevap verdiğini iddia etti. Ayrıca müşterilere iki dakika içinde cevap veren yapay zekanın müşteri hizmetleri masraflarını da yüzde seksen beş azalttığını ekledi.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'nün bir raporunda da yapay zekayı kullanan firmalar arasında şimdiye kadar istihdamı olumsuz etkilediğine dair çok az kanıt olduğunun tespit edildiği, işçiler ve işverenlerin yapay zekanın sıkıcı ve tehlikeli görevleri azaltabileceğini, bunun daha fazla işçi bağlılığına ve fiziksel güvenliği sağlayabileceğini bildirdiği belirtilmişti. Aynı zamanda çalışanların beşte üçünün gelecek on yıl içinde işlerini tamamen yapay zekaya kaptırma konusunda endişeli olduğuna dikkat çekilen raporda yapay zeka nedeniyle çalışanların kendi sektörlerindeki ücretlerin düşeceğinden de endişe duyduğu aktarılmıştı.
Yanındayım Sofya.